Şunu çeksene.
Ben baştan
Abi uzun çek onu.
beri çekiyorum lan.
Usta yavaş vurun ha. Usta.
Sahipleri var.
Kollarını iyice kapat.
Devletin rotasını belirleyenler var.
Yavaş vurun ha.
Bunun için bize niye ihtiyaçları var ki? Biri dümene geçecek ya. Usta devleti biz mi yöneteceğiz?
Ben bileceğim, ben bileceğim. Ben bileceğim bu sefer. Erol vurdu. Yemediniz.
Hadi abi
Kim vurduysa doğru söyle.
Yat.
Müsteşar oluyoruz.
Yat. Bildi.
Yalan.
Aa abi iki kere vuracağız. Yalan atıyorlar.
Devam edecek
Yalan atıyorlar. Kayıt var sen merak etme.
Geç. Benim için problem yok usta.
Şöyle bir yere bir gömülüyor.
Seni tanıdım.
Sen beni bitirdin. Yara yemiş ya.
Bu İskender başımıza belli ki epey iş açacak.
Oo.
Herkes
Abi çapraz duruyor.
Hiç kafanı eğmiyorsun sen ha.
attığı adımı, yediği lokmaya, selam verdiği adama dikkat etsinler.
Ben direkt eğiyorum usta vallahi.
Tamam usta.
Sen vurdun usta. Sen ben böyle havanın Adamlar nasıl içinde çıkıyor?
Nasıl yaparsınız abi?
Ya kardeşim sen vuracaksın.
Sen de vuruyormuş gibi yapacaksın. O çekilecek sen duracaksın şaşırtacak.
Sen vuracaksın.
Hep arkanın yüzünden oluyor abi.
Her türlü örgütte adam var.
Sen vuracaksın. Hakan sen de yanılıyorsun.
Bizimkiler selam verdiği
Bir kere vur.
Yaptan kendi gidiyor.
Öcünü alamıyorsun.
Hemen gülüyor abi. Bilmem ne. Terlerin abi.
Abi hayatımda ilk defa bir oyun oynuyorum. Sanki dayak Serkan daha yeni ısınıyor bak.
Oh.
Sen ya benim yanımda olsan alacak.
Adam gibi 1,5 saat aralıklı dayak yedi ya.
Dur abi ya terledim ya.
Ben dayağın yüzünden kaçıyorum.
Kusura bakma az önce sana da böyle oldu.
Seni Allah kurtar ortamı.
Tamam anlıyordum ya. Sen merak etme.
Sen iyi vuramıyorsun, vuramıyorsun.
Abi kafanı ye ya.
İyi vursan değil mi abi?
Anam, anam.
Sen
Abi sana da mı vuruyor?
Ya bana da vuruyor ya. İki taraflı.
Bir dakika ben niye vurmuyor?
Ona el değiyor. Ona el değiyor şöyle.
El değil, el değil, el.
El değiyor.
Zaman ben anam diyorum.
Kişi çıkmasaydı.
Anladım çok hızlı vurdu diye.
Daha hakim değil ama.
Evde oturunca vermiyorlar Kemal.
He, ben de olur mu canım?
Şimdi
Biliyorum bebeğim.
Kimse birden vurdu.
Hadi bakayım bil bakayım.
Yapacak bir şeyimiz yok ki.
Doğru mu yanlış mı?
Erol vurdu.
Bilemedim ya.
Babam bana söz verdi.
Allah kahretsin.
Oğlumu bana geri getireceğine söz verdi.
Hakan emmi burada ne bilir mi?
He.
İnan bak gece gündüz herkes bunun için çaba gösteriyor.
Serkan Usta'nın vurduğu kadar sertlikle sen de vuracaksın yani.
Ben daha demin nasıl vurdum?
Ama maalesef biraz ortalık karışık.
Sen bak.
Aslında benim izlemem lazım, ondan sonra oyuna girmem lazım.
Sen
Şimdi eli biliyorlar. Kimin elini vurduğunu.
Bak ben sana göstereceğim nasıl vurdum daha demin.
Galiba eşimiz
Yavaş biliyorlar.
Abi. Nasıl vurdum biliyor musun?
Bu sadece bizim için değil, oğlumuzun can güvenliği için de önemli.
Böyle vurdum. Daha demin. Sen öyle vurdun.
Kemal ne diyorsun?
Yani benim el vuruşum gibi.
Tamam hızlı vuracaksam hızlı vururum ben de.
Canım, babana da
Oğlum mu yapıştıracaksın ya.
Tamam oğlum yapıştır.
tavsiye etmek lazım.
Daha bunlar yavaş vurdu.
Bilemez.
Neticede otoriteyi o yönetiyor.
Sen iyi bak. Ben bir vursam onlara bir çeksen mi?
Ve hepimiz için en iyisini o düşünüyor.
Kemal, kes saçmalamayı. Bir şey biliyorsan söyle yoksa sus.
Yok abi. Ben sana göstereceğim şimdi. Ya boks maçı yapsak daha iyi. Gel abi boks maçı yapalım. Kim var?
Kim vurdu kim?
Ya bırak. Geliyorum ben sana ya.
Söyle abi kim vurdu?
Erol vurdu.
Bilemedim ya.
Abi yine tutturamadık ya.
Hakan'cığım.
Dayak yaptı.
Hakan. Hakan.
Duran bile gülüyorsun valla.
Sıra sana geçtiği zaman bundan çok kötü intikam alman lazım.
Ya ben ona vurdum anlar benim vurdum. <laughs> İşte o hadi. Erol vurdu.
Bilemediniz ya.
Allah Allah.
Abi doğru söyle. Vuramazsın şimdi.
Yok yok
Vallahi billahi olur.
Allah belanı.
Duramıyorum lan.
Ya bırak ben söyleyeyim.
Tamam sen söyle abi.
Tamam.
Bak yine Erol vurdu.
<laughs>
Erol vurdu abi.
Doğru.
Erol yat.
Erol vurdu.
Yat Erol.
Oo.
Erol vururken güldü de ondan.
Kafanı değil, kafanı değil.
Dedim Erol vuracak diye.
Et bunu ya.
Nasılsınız? Sağ olun.
Erol sen biraz kafanı kaldır. Sağa sağa böyle gelip de vurmamız lazım. Tamam. Kafanı biraz kaldır.
Kafaya mı vuruyoruz abi?
Sıkıntınız.
Ele ele. Bir oğlum uzatacak.
Nereye?
Kafa yok, kafa yok. Eline vuruyorsun.
Niye kafaya vurmuyorsun?
Abi bir tane kafaya mı vurdun?
Eline vur. Biraz kafanı kaldır da destekli vur Erol.
Ne haber Alper? İyidir Atlı.
Hakan vurdu, Hakan vurdu.
Sen niye aldan abi?
Hakan vurdu.
Aman da aga daha.
Sen hayır kız gibi vuruyorsun ya.
Hakan.
Bak Serkan Usta'nın vurduğu, vurduğundan şak diye
Sen var ya bir seferde yakalanıyorsun ha. Bir kere de yakalanıyorsun.
Abi daha yeni oynuyoruz.
ses gelmiyor.
Kapamadık ki oyunu. Ha dayak yemeyi anladık da vurmayı anlayamadık.
Hadi. Eyvallah.
Abi batak oynuyorum. Sen çıkarsan dayak yemeyi.
Sarı var bak. Batak oynuyor.
Arkadaş bizi öldürüp bazıları.
Hakan sen bakıyorsun bak şimdi yanarsan 10 tane.
Baba. Kolum yoruldu çekmekten.
10 tane. Tamam. Gözde.
Ha bir dakika kameraya niye çekiliyor bu ya?
Ya oğlum.
20 dakikadır çekiyorum lan.
Mazhar.
Kafanı iyi ya.
Dik durun lan, dik durun!
Tamam.
Oğlum bak. Sen böyle. Taner vurdu.
Gençler nasıl?
Ama bak usta öyle şey yapsa karışmam ya.
Zamanı geçer işte başkanım, ne olacak?
Nasıl şey?
O vurdu.
Bilemediniz ya.
Hangi?
Bilemedim. Vallahi billahi bilemedim.
Tamam.
Taner vurdu dedim. O.
E niye sen söyledin?
Dedim Taner vurdu da dedim ben sana.
O.
Ne dedim ya?
Öldüm ya. Öldüm ya.
Aa, bir bu atacaksa onun da sapı örgü çekerdim lanet olsun. Ne uğraşıyorsunuz arkadaş? Yenilerini
Yok abi ben oynamıyorum ya. Vallahi oynamıyorum.
Evet ya.
Bırak ya Allah Allah. En çok bana vuruyorlar ya. Ben pes ediyorum ya.
Allah'ım Allah.
Oy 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 oy.
Baba evet ya.
Bırak çekmek kardeşim.
Beni kaçırdılar, kaçırdılar.
Abi bir izle tam o esnaları.